Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, bir bayramı geride bıraktık. Kurban bayramınız geçmiş mübarek olsun. Selamun aleyküm. Arkadaşlar, çok önemli bir konu var. Bu konu nedir? R K S S R V iki yüz elli V S isminde gündeme bomba gibi bir cruiser düşürdü. Biliyorsunuz arkada motosiklet yok. Bayiye gidip veya motosiklet kullanırken çekecek teçhizatım da yok. Onu çekebilecek vaktim de yok. Size burada tecrübelerimi bir abiniz bir kardeşiniz olarak anlatmaya devam ediyorum. Hemen mevzuya geçiyorum. Hiç uzatmıyorum arkadaşlar. Direkt size motosikleti anlatmaya başlayacağım. Ne anlatacağız? Bu motosiklet piyasaya gündeme bomba gibi düştü. Arkadaş, bu motosikletin malzeme kalitesi nedir? Bu motosiklet nereden getiriliyor? Bu motosikletin altyapısı nedir? Bu motosikletin acaba servisi e, olacak mı? Bu motosikletin yedek parça e, sirkülasyonu olacak mı? Yedek parça peki on yıl devam edecek mi? üç sene sonra bu motosiklet çöp mü olacak? Böyle genel olarak bunlardan bahsedeceğiz. Bu motosiklet hangi hızlara ulaşabiliyor? sıfır yüzü kaç saniyede ulaşabiliyor? Bu motosikletle virajları nasıl alabiliriz? Alırken dikkat mi etmeliyiz? Sollama yapabilir miyiz? Bu motosikletin şanzımanları nasıl? Vesaire vesaire. Yine kullandık, yine sürdük, yine şasesine baktık, yine elektrik tertibatını açtık, inceledik. Yine malzemesine vura vura arkadaşlar ciğerine kadar inceledik bu motosikleti. Çok ilginç bir bilgi vereceğim sana. Bugün Musatti Kaizen bozulsa R K S S R V iki yüz ellinin parçalarının hemen hemen birçoğu birbirine uyumlu arkadaşlar. Bugün e, Bendarak bozulsa arkadaşlar R K S S R V'nin birçok parçası birbirine uyumlu arkadaşlar. Bugün Kaizen bozulsa Milano S iki yüz ellinin parçaları yüzde ellisi birbirinin aynı. Ya bir önceki videoda çok uzun tutmuştuk. Çok da eleştiriler aldık. Eleştirileri de ego yapmadık. Ee, kabul ettik ve ona göre de şimdi videomuzu düzenledik. Daha böyle anlayabileceğiniz seviyede anlatmaya devam ediyorum. Ya Bendarak Musatti'den de e, R K S S R V'den de şöyle bir üç dört beygir kendine ayırıyor Bendarak arkadaşlar. Yani gerçekten bir böyle bir farkı var. Onu söyleyeyim size. Şimdi S R V sıfır yedi saniyede e, <clears throat> yani altı buçuk saniyede elli kilometre görüyorsun. Bak R K S S R V'de benim şu hoşuma gitti. Yani şimdi mesela motosiklet yüz yirmi beşte yüz yirmi dokuzda mıydı? Kesiciye giriyor ya.
Kesiciye girene kadar bütün kapasite gücü sana veriyor. Neden? Neden? E, çünkü o tekerleri arasındaki mesafe az. Kayış aktarmanın kayış organı bir tık daha böyle kalın. Tamam mı? Üzerinde bir de Q J motorun motoru, yani gerçek Q J motorun gerçek kendi motorunun ta kendisi var. Q J motor da arkadaşlar karakteristik itibariyle daha böyle endurance, yani daha çekişe, daha torka yönelik bir motordur. Ben Q J motorun motoruna güveniyorum. yirmi bin kilometreye kadar sorunsuz. Acemiler, ustalar da otuz beş bin kilometreye kadar sorunsuz bu motorları kullanacak. Bakın yüz yirmi dokuz kilometreye kadar görüyor bu motosiklet. Ve yüz yirmi dokuz kilometreyi böyle çok hoş, böyle bastığın anda hani yani yüz ondan sonra bile ivmeye devam ediyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Benda'da daha serin ve hızlı bir şekilde akıyor gidiyor. Çok daha hızlı, çok daha verimli gidiyor. Tamam, daha güçlü. Okey, ama bu böyle racing gibi böyle hemen alıyor arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gitti. İlk, e, yüz yirmi kilometre, bak notumu almışım buraya. İlk yüz yirmi kilometre ivmeli demişim. Evet. Yani bu motosiklette yüz on, yüz, yüz on arası araba sollamaya kalkabilirsin. Bunu söylüyorum. Ha yüz ondan sonra devam etme. İvme olsa da sollama yaptırmaz. seksen kilometreye kadar çok atak. Alıyor götürüyor yani böyle. Ya efsane bir şey arkadaşlar. yüz yirmiye kadar sollama yapar demişim ama <clears throat> yani yüz ona kadar, e, siz sollamaya kalkın arkadaşlar. yüz ondan sonra sollamaya devam etmeyin. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Babacığım ben anlatırken sen otur. Tamam mı? Ee, yüz on kilometreye kadar rahat arkadaşlar. yüz on beş kilometre sonrası rahat. Bakın yüz on beş kilometreye kadar ya, e, ne olursa olsun abi, tamam yeni bir motor Q J falan filan, işte alaşımı, işte alüminyumu vesairesi kaliteli, işte vidaları daha sağlam gibi falan filan ama değil tam olarak ya. Yani benden tam not aldı diyemem bu motorlar arkadaşlar. Yani yine mesela o titreşimi sana, e, yüz ona kadar rahat gidiyor. Ya geçenlerde V motor, e, ta iki bin on model V motor arkadaşlar, iki bin on bir model V motor Lifan L F B zaten yüz ona kadar bu şekilde rahat gidiyordu. Arkadaşlar bu yaptığınız motosikletler yüz otuz mesela, ben demeliyim ki şu anda madem hani iki bin yirmi dört model motor yaptı, yüz otuzda çok rahat bir şekilde gidiyor. O motorlar on yedi beygirdi, yüz onda titreşimsiz gidebiliyordu yüzde. Bu motorlarda işte yüz onda değil de yüz yirmide, e, titreşimsiz gidebiliyor. Yani çok bir fark yok arkadaşlar.
E, yüz onda sağ böyle rahat toto yapmadan titreşimsiz gidebiliyor arkadaşlar. Süspansiyonlarımız sert. Bu yeni yapılan motorların hepsi genelde ters çatal olduğu için ve çatala ekstra korumalar ve e, yağ süspansiyonu da koymuşlar arkadaşlar. E, aynı zamanda da havalı, eski sistem değil, sert. Sert ama bu sertlik yol tutuşu sağlamış. Şimdi arkadaşlar hız konusunda tüm kapasitesini hızlı bir şekilde kullanıyor dedik. Ön e, yani şey şöyle o kadar güçlü veriyor ki S R V'nin yapısı biraz da böyle yukarıya doğru kalkık. Böyle hani biraz zorlasan önünü kaldırabilirsin bunun arkadaşlar. Biraz zorlasan veya durduğun yerde ön freni sık arkadaşlar. Bir deneyin. Biz e, sıfır motor olduğu için deneyemedik ama gazı şöyle sonuna kadar verin. Ön freni sıkın. Debriyajı hızlı bir şekilde çekin. Arka teker patinaja kalkar. O hoşuma gitti. Ha ben de kadar hızlı mı? Ben de kadar e, güçlü mü? Değil. Bu da böyle biraz daha racing havasında böyle hızlı bir motor. Süspansiyonları sert dedik arkadaşlar. Boyutlarımız küçük. Yani ben anlamıyorum. İnsanlar mesela Musatti Dark Pow değil mi? Kocaman bir şey çıkardı. O da fiyatı çok fazla yaptı. Ondan piyasaya giremedi benim gördüğüm kadarıyla. Bir iki hevesten alanlar oldu ama şu anda devamı gelmiyor pek benim gördüğüm kadarıyla. Bunun sebebi de çok pahalı. E, insanlar cruiser alıyor. Cruiser alırken böyle daha büyük değil mi Toprak?
Evet.
Kocaman böyle hani Harley görüntüsü istiyor. Ama küçülttükçe küçültüyorsunuz. Bu nedir arkadaşım ya? Ben de küçük. E, bu motor küçük. Yani Lifan L F B bile bunlardan daha büyük görünüyor.
Bir şey diyeceğim.
Söyle babacığım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya teşekkür ederim. Evet, binlerce izleniyor ama abone sayımız düşük. Ben anlamıyorum. Bir video yayınlıyorum on bir bin izleniyor.
Bu aboneyi be, bu abonede bin abone bekliyoruz.
Yani bin abone olsun. Biz ne yapıyoruz abone olunca? Oyuncak dağıtıyoruz zaten değil mi?
Evet.
Dezavantaj. Mucit Maker bizim markamız, oyuncak markamız arkadaşlar.
Şu an hedefimiz bir milyon abone olmak.
Yani hani bir milyon olsa bir milyon oyuncak dağıtırız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Öyle bir like'larsan, toprağın hatırına bir abone olursan biz çok mutlu oluruz. Çünkü biz sürekli motosiklet deniyoruz arkadaşlar. Aydınlatmalarımız çok güzel. Kaizen'de daha güzel hatta, tamam mı? Karşılaştırırsam bunun aydınlatması da çok güzel. Ee, yani frenlerde sorun olabilir mi? Nedense bu son yapılan motosikletlerde sadece A B S fren sisteminde sorun oluyor. Biz bunu daha bilemiyoruz. A B S fren sisteminde sorun olur mu? Bana e, bir tık böyle sorun olabilirmiş hissi de vermedi değil arkadaşlar. Şimdi bu yirmi yedi beygirlik motosikletimiz altı vites. altı vites olduğu için sana uzun yol imkanı sunuyor rahatlıkla.
Bakın ön koltuğu en rahat piyasadaki işte Musatti mi, Benda mı, daha bak daha yeni gelen çok bir sürü cruiser marka var, senin haberin yok. Yine ilk piyasaya çıkmadan dahi önce biz gördük bakın. Şimdi arkadaşlar e, lastik kaliteli değil. Lastiğini değiştir. Lastiği hemen değiştir. E, Nevada boyutunda bir motosiklet. Nevada'dan büyük değil. Nevada'dan küçük de değil. Ama Nevada'nın ön tarafı daha şişman. Şimdi ön amortisörlerimiz çok iyi. Ben beğendim. Gidon e, tutan boyalar atabilir. E, yani mesela bunun şimdi egzoz mükemmel. Egzoz sesi en iyi motosiklet R K S S R V'dir. Kaizen'i de geçti. Bak Dark Pow'u geçemez. Onu ayrı tutuyorum. E, Kaizen'i geçti. Millenio'yu geçti. E, Bendarak'ı geçti. Tamam mı? Pilderi vesaireyi geçti. En güzel egzoz sesi bu motosiklette. Şimdi bir de mesela Nevada'daki egzoza bakıyorsun. İşte yukarıdaki plastiği yakıyor. Bacağını yakıyor. Bunun üzerine kahverengi alaşım yapmışlar. Bu alaşım sayesinde e, R K S, S R V e, bu egzoz sıcaklığı sorununu çözmüş. Yani tabii biz kısa bir müddet kullanabildik. Yani bir e, işte elli altmış kilometre kadar. Tabii biz elli altmış kilometrede çok rahatlıkla bu motosikleti anlayabiliriz. Hamdolsun. E,
Baba bu nereye takılıyor motorda?
bu motosikletin arkasına takılıyor bir tane.
He.
Taşıyıcı olarak. Tamam mı babacığım?
Taşıyıcı ne demek?
Taşıyıcı, hani biz arkada çanta taşıyoruz ya, çok çakalsın var ya. Videoya katılmak için neler neler yapıyorduk yani.
Arkadaşlar beni çok istemişsiniz. Geldim.
Tamam babacığım, hemen bitireyim sonra sen konuş, tamam mı oğlum?
Tamam.
Egzoz sesimiz çok iyi. Bakın Nevada'nın üzerine ben egzoz sesi tanımıyorum. Yani Benda'sının da egzozunu müzik gibi geçen arkadaşımız bize dinletti. Bak dedi, bir Benda daha aldım. Hocam bir dinle şu sesi dedi. Evet ama e, Nevada'nın sesi ondan daha güzel. R K S S R V'nin sesine ben bayıldım. Ki yani seksen kilometreye kadar böyle e, shadow sesi veriyor sana. seksene kadar. seksenden sonra bozuluyor arkadaşlar. Ya şu motorları bir kaliteli yapın ya. Ya yüz ondan sonra da böyle bir motor sesi gelsin bize ya. Şu, şu cruiser'ları kaliteli yapın arkadaşlar ya.
Nevada gibi yapın mesela.
Ha Nevada gerçekten kaliteli bir motor oğlum. Şimdi vidalar pas tutacak. Vidalar bir tık iyi yapılmış ama o ne biçim vidalar? O vidalara e, Loctite, Loctite miydi neydi? Ondan mutlaka sürün. <clears throat> Bu motosikletler toplanırken yanında olun. Arkadaşlar elektrik tertibatını kurban olun. Bakın elektrik tertibatının koltuğunu açın bir bakın. Ucuz bir elektrik tertibatı var. Ha şimdiye kadar yani R K S S R V alınır mı? Arkadaşlar iki yüz on bir bin lira. Bendarak'ın aynısı. Neden ben üç gideyim iki yüz doksan bin lira Bendarak'a vereyim ki? Aynısı. Yani bir iki beygirlik fark var. Onu da ben anlarım. Sen anlamazsın zaten.
E, şeyin şimdi Musatti'nin, Kaizen'in, Milano'nun aynısı. Aynısı. Ha Kaizen e, işte Milano daha böyle bir işte aksesuarlar falan filan biraz daha böyle bir e, şey sürüş hissiyatı mesela Milano'nun çok tatlı, okey. Bu da çok güzel. Aynı motor. R K S de kaliteli, kendini kanıtlamış bir motosiklet. Yani iki yüz on bin lira verilir mi bu motorlar? Bence verilmez ama <clears throat> hani gidip de hani iki yüz doksan bin lira Bendarak alma. O, o Bendarak fiyatını düşürecek. Çünkü aynı motor. Motor kalitesi, beygiri, sürüş hissiyatı, büyüklüğü, her şeyi aynı ya. Ya bildiğin bu motor Bendarak arkadaş. Bu motor Musatti ya. Sen artık diyeceksin ki hangisi ucuzsa ben onu alayım.
Bir de arkadaşlar biz sizin için çok uğraşıyoruz.
Ayaklıkla evet o.
Biraz beğen, biraz abone ve beğeni istiyoruz ya.
Bu kadar ya dostum. İşte sekiz yaş haklı, süpersin ya. Süpersin oğlum. Bayılıyorum sana. Vidalar, pastüceri, arka ayaklıklar çok kalitesiz ya. Sen, sen gördün mü ayak, arka ayaklıklarını?
Evet gördüm.
Ben hani bu R K S S R V'yi denedik biliyorsun. Biz oğlumla çok motosiklet deniyoruz arkadaşlar.
Evet. Fotoğrafı da var isterseniz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hiç video çekmiyoruz ya. Niye? Ya biz, ben o motosiklet sürerken arkamda olacağına, illa arkamda olacaksın yani.
Evet.
Arkamda olacağına şöyle e, kamerayı şey, telefonun kamerasını tutsan da bizi çeksen ya Toprak. Aşk olsun.
Çekerdim de sen çek, sen e, şey yapmıyor, aklına gelmedi ki hiç.
Öyle mi? Bak bir seksen boyun üzerindeysen bu motor altında sırıtır, haberin olsun. Yakışmayabilir arkadaşlar. Arka ve ön tekerler arası mesafe çok kısa, tekerler cılız kalmış dedik. Ya e, şey ha arkadaşlar şimdi ben bunun motor bloğunu, şanzımanını vesairesini sana anlatırım. Sana hatta bu motosiklet e, sorun çıkaracak mı, kronik çıkarıp çıkarmayacak mı onu da anlatırım. Diyeceksin ya hocam bir kullanmayla, iki bakmayla, bir koltuğunu kaldırmayla sen bunları nasıl anladın? Ya e, değerli kardeşim, değerli dostum. Beyin bedava. <laughs> Değil mi? Yani tamam, beyin bedava, okey, o cepte. Ee,
Arkadaşlar bir de siz bence öyle demeyin çünkü biz kaç yıldır motor sürüyoruz, motorla ilgileniyoruz.
<laughs> evet babasının oğlu. Dostum ya şöyle bir mevzu var. Şimdi bu motosikletin motoru evet R K S'ye takıldı. Bugün daha piyasaya satın alanlar yeni başladı. Videosu bile yok. Evet okey. Ee, tamam anladık. Ama üzerindeki motor sen zannediyor musun? iki bin yirmi dördün e, işte Haziran ayında üzerine takıldı. Hayır. Falanca scooter'ın üzerinde bu motor vardı iki sene önce. E, Bendarak, Bendarak'ın üzerindeki motor işte Bloğu olmaz da şanzıman vesaire birçok şeyi aynı. İşte Musatti'nin aynı. Ee, efendime söyleyeyim falanca e, Q J'nin Racing'inde bu motor iki yüz elli C C Racing'in motorun aynısı.
Evet.
üç sene önce piyasaya, iki sene önce piyasaya çıkan. Yani onlara ben baktım, incelediğimde e, sorunlu bir motor değil arkadaşlar. Bak ben buna çok sevindim. Ya üretiyorsunuz ya işte şusu bozuluyor, busu bozuluyor, bloğu bozuluyor. Ya bir motorun arkadaşlar A B S'si bozulabilir. Bakın bir saniye oğlum. Ee, başka efendime söyleyeyim. Diski yamulabilir. Bak olabilir, olmasın evet. Ee, efendime söyleyeyim maneti kırılabilir. Ayaklığın plastiği düşebilir. Ee, beyni de bozulabilir. Hadi bo- bozulmasın da.
Motorun beyni var mı?
Var şey, elektronik beyin var.
He.
Delphi beyin. Kaliteli bunlardaki beyinler bu arada. Karbüratörleri mesela çok kaliteli arkadaşlar. Bütün bak Bendarak'ın da, e, Musatti'nin de, e, Yuki'nin de, tamam mı? E, Funrider'ın da, işte bunun da, e, R K S S R iki yüz ellinin de hepsinin karbüratörü aynı. Ben sana bak anlatıyorum. Anlamıyorsun. Beni anlamaya çalış lütfen. Hepsinin aynı. Çok korkmana gerek yok. Bu anlam, bu, bu iyi bir şey, hepsinin birbirinin aynısı olması. Dolayısıyla bir saniye olup şanzımanı tıkır tıkır geçeceğim. Ben Q J motoru imzası varsa bir motorda tercih ederim abi. Bak iki yüz on bin lira. Yani diğerleri daha yeni marka. Ha Musatti çok güçlü bir marka, onu söyleyeyim. Daha yeni bir marka ama adamlar Musatti'ye inanılmaz sahip çıkıyor. Musatti'nin C E O'su işte neyse müdürü inanılmaz böyle kendini sürekli geliştirmeye adamış. Adamış. Şanzımanları tıkır tıkır böyle tak tak tık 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 geçiyor. Altıncı viteste kendini sana iyi hissettiriyor. Böyle bu motosikleti virajları fena değil. Gidon açısını hiç beğenmedim arkadaşlar. Öyle sağa sola hemen dönmüyor. Biraz daha böyle Milano gibi hani şöyle biraz daha açık bir e, gidon olsaydı daha iyiydi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Konforlu. Artçınız, <clears throat> artçınıza yer var. Bakın yer var. Nevada gibi aynen rahat eder. Ama çok da rahat değil. Yani bu motosiklet kısa bir motor olunca artçı ile gezilecek bir motosiklet değil arkadaşlar. Yalnız bu motosikletle çok keyifli böyle. Dağ yolları çok keyifli. Bak bununla git Zigana'yı gez. Çok keyif veriyor sana. Tamam mı arkadaşlar? Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Like atın, işte abone olun. Zahmet olmazsa.
ben de bir şey diyeceğim ama.
Lütfen kapanışımızı da oğlumuzla yapalım.
Bir de arkadaşlar siz Türkiye hep artık sadece Falcon alıyor. Neden? Cevabını yorumlara yazın.
Evet.
Falcon güzel bir marka ama yine de diğer motorları da alın.
Evet. Falcon.
Ve şöyle düşünüyorsanız biz abone para için yapmıyoruz. Hem e, kanalımızı genişletip e, fakirlere yardımcı olmak için yapıyoruz.
<laughs> Öyle demesin. Fakirleri değil arkadaşlar. Bizim bir oyuncak markamız var. Mucit Maker. Böyle işte diyelim ki yüz abone oldu. Gidiyoruz oğlumla. İşte beş tane on tane neyse e, oyuncak dağıtıyoruz gariban bölgelerinde. Falan filan işte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu motoru ben beğendim. Benden geçti. Yalnız her hafta inanılmaz.
Arkadaşlar yorum,
Yeni endurolar, yeni maxi scooterlar, yeni naked'lar, alanımız olan motorlar. Asıl cruiser'lar gelmeye devam edecek. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
en sevdiğiniz motorları da yorumlara yazmayı unutmayın.